Mesafe ölçüm sensörlerinden başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, mesafe ölçüm sensörlerini şu şekilde inceleyebiliriz. Daha doğrusu bizim LEGO Mindstorms setlerinde kullanılan mesafe ölçüm sensörlerini şu şekilde inceleyebiliriz. Ultrasonik sensörü ve infrared sensörü. LEGO NXT 2.0 setinde, yani LEGO Mindstorms serisinin bir önceki kitinde ultrasonik sensör kullanılırken bizim kitimiz yani EV3'te de infrared sensör kullanılıyor. Yani NXT 2.0 ultrasonik sensör, EV3 infrared sensörü. Arkadaşlar, ultrasonik sensörlerden başlayalım isterseniz. Ultrasonik sensörde arkadaşlar piezoelektrik kristali denilen bir malzeme kullanılıyor. Bu malzeme sayesinde arkadaşlar şu sağlanıyor. Bu malzemenin özelliği şudur. Belli bir simetri merkezi yoktur. Yani asimetriktir. Bu nedenle arkadaşlar tersine bir şekilde çalışabiliyor ve üzerine elektrik uygulandığında sinyal üretiyor. Üzerine basınç uygulandığında elektrik üretiyor. Yani elektrikte sinyal, basınçta elektrik. Arkadaşlar, bu basınçta elektrik üretimi konusunda bilim adamlarının normal bir şekilde, yani mesela bizim gibi kendini geliştirmek isteyen araştırma severlerin düşündüğü birçok proje var. Düşündüğü birçok proje vardı bu piezoelektrik kristalle alakalı. Mesela arabaların altlarına koyma, kalabalık caddelerin altlarına koyma vesaire ve ayakkabıların altlarına koyma gibi birçok düşünce vardı. Tabii neden uygulamadı bilmiyorum ama çok büyük bir verimle çalışsaydı ya da olsaydı bu proje ya da maliyeti uygulanabilir boyutta olsaydı büyük ihtimalle uygularlardı ama tabii duymadık öyle bir şey. Yani net bir şekilde bir uygulamaya daha önce tanık olmadık. Arkadaşlar, bu piezoelektrik kristallerini dediğim gibi koymayı düşünmüşlerdi. Ama dediğim gibi göremedik bu tür projenin çok uygulandığını. Arkadaşlar, bunun nedeni şudur. Bir proje yaparken arkadaşlar aldığınız enerji verdiğiniz enerjiden çok düşükse, yani aldığınız miktar verdiğiniz miktardan çok düşükse arkadaşlar bu proje uygulanamaz. Maliyet de gene çok önemli. Maliyet çok yüksekse gene uygulanamaz. Arkadaşlar, bu nedenle bir proje üreteceksiniz, bir şey düşünüyorsunuz günlük hayatta arkadaşlar. Bunun uygulanabilirliğini, yani maliyetidir, alınandır, verilendir. Bunları çok iyi düşünüp uygulamanız lazım arkadaşlar. Fizikte de arkadaşlar buna verim hesabı denir. Alınan bölü verilendir verim hesabı. Arkadaşlar, günlük hayatla ilgili ve projelerle alakalı küçük bilgi geldikten sonra hemen devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar piezoelektrik kristallerinden bahsetmiştik. Arkadaşlar, piezoelektrik kristalleri Dediğim gibi belli bir elektrik verdiğinizde sinyal üretebiliyor arkadaşlar. Ultrasonik sensörlerde de ses dalgası gönderebiliyor karşı cisme. Bu şekilde bir çalışmaya sahip. Arkadaşlar, ses dalgasının biliyorsunuz sesin belli bir hızı var. Bu arkadaşlar bu hızla şunu yapabiliyoruz. Hem cismin sesin ya da gönderdiğimiz dalganın belli bir hızı olduğu için hem cismin mesafesini ölçebiliyoruz hem de her cisim farklı yansıma yaptığı için cismin ne olduğunu da algılayabiliyoruz. Mesela kaç sıvı gaz olmak üzere maddenin 3 ayı var. Tabi plazmada var da o biraz ileri boyutu. Arkadaşlar bu hallerin farklı yansımaları var. Yani ses dalganın farklı şekilde yansıtıyor. Bu sayede arkadaşlar ultrasonik sensörlerle cismin ne olduğunu da kavrayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar infrared sensörlerine geçelim arkadaşlar. İnfrared sensörlerinde şöyle bir şey var. İnsan gözünün göremediği ışıklar gönderiyorlar. Arkadaşlar insan gözünün göremediği ışıklar gönderiyorlar. Yani kızılötesi ışınlar gönderiyorlar. Arkadaşlar bu ışınlarla şunu sağlıyorlar. Cisme gönderilen ışın, tabii bu temsili bir resim, resmin içeriğine fazla girmesek olur. Arkadaşlar gönderilen ışın belli bir geri yansıma sağlıyor. Ve bu geri yansıma arkadaşlar infrared kaynağında arkadaşlar, yani infrared foto algılama bölümünde foto algılama kısmında arkadaşlar algılanıyor ve cisim ne kadar uzaksa yansıyan ışına göre belli bir gerilim üretiyor. Ve arkadaşlar az önce dediğim gibi cisim ne kadar uzaksa gerilim o kadar düşük, cisim ne kadar yakınsa gerilim o kadar fazla oluyor. Bu sayede belli bir çıkış veriyor infrared sensör. Arkadaşlar bu çıkış sayesinde biz birçok uygulamayı gerçekleştirebiliyoruz robotik alanında. Mesafe ölçümü dersiniz, algılama mı dersiniz, bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar infrared sensörümüzü biz bu uygulamamızda da kullanacağız inşallah. Orada size detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağım inşallah. Arkadaşlar infrared sensör dediğim gibi ışınlarla, ultrasonik sensör ses dalgalarıyla çalışıyor. Arkadaşlar ikisinin de birbirini tamamlayıcı özellikleri var. Otomasyondergisi.com'dan bu konuyla ilgili geniş ve detaylı bilgi bulabilirsiniz. Veya çeşitli kaynaklardan detaylı bilgi bulabilirsiniz. Ben arkadaşlar bildiğim her şeyi size aktarmaya Çalışmak istemiyorum çünkü benim de bildiğim eksikliği olabilir. Sizi yanlış yönlendirmek istemem. Arkadaşlar, ultrasonik sensörler ses dalgalarıyla, infrared sensörleri kızılötesi ışınlarla çalışırlar. Arkadaşlar, infrared sensörleri çok uzak mesafeleri algılayabilirler.
Tabi arkadaşlar, uzak mesafeleri ölçen infrared sensörleri pahalıdır. Genel olarak infrared sensörleri pahalıdır. Yani bu tür sensörler pahalıdır genel olarak. Tabi setlerin, robot setlerinin fiyatlarını arttıran unsurlardan bir tanesi de bu olabilir. Tabi LEGO Mindstorms şirketinin finansal hesaplamasını bilmiyoruz ama bu da tabi bir ihtimaldir arkadaşlar. Dediğim gibi ultrasonik sensörler ses dalgasıyla, infrared sensörleri mor ötesi, kızılötesi ışınlarla çalışır. Kızılötesi ışınlarla çalışır. Ve arkadaşlar, ikisinde birbirlerinin tamamlayıcı özellikleri vardır. Dediğim gibi az önce de internetten vesaire kaynaklardan, özellikle otomasyondergisi.com'da bu konuyla ilgili güzel bilgiler vardı. Bu tür kaynaklardan yararlanarak birçok bilgi edinebilirsiniz. Bu bölümde anlatacaklarımız bu kadar.